Çocuğunuzun okul başarısını sadece zekası mı belirler, yoksa iyi bir öğretmen yeterli mi? Eğer böyle düşünüyorsanız, birazdan duyacaklarınız sizi çok şaşırtacak. Çünkü bilimsel veriler, akademik başarının kapısını açan asıl anahtarın evde, kahvaltı masasında, uyku saatinde ve hatta oyuncaklarını toplama biçiminde gizli olduğunu gösteriyor. Evet, doğru duydunuz. Bir çocuğun hayatındaki en küçük alışkanlıklar, onun geleceğindeki en büyük farkları yaratıyor. Okul öncesi eğitimcilerle yapılan geniş çaplı bir araştırma, sarsıcı bir gerçeği adeta kulağımıza fısıldıyor. Bazı temel alışkanlıkları kazanamamış çocuklar, ne kadar zeki olurlarsa olsunlar, eğitim hayatına maalesef bir adım geride başlıyorlar. Peki, bir çocuğun sadece çaba gösterme alışkanlığı onun tüm hayatını nasıl değiştirebilir? Bu araştırmanın somut verileri, biz ebeveynlerin bazen farkında olmadan ihmal ettiği o görünmez müfredatı gün yüzüne çıkarıyor. Biliyoruz ki okul öncesi dönem, bir insanın gelişimindeki en kritik ve en hızlı aşamadır. Ama ne yazık ki genellikle diğer eğitim kademelerinden daha az önemseniyor. Oysa geleceği şekillendirecek en temel alışkanlıkların temelleri tam da bu dönemde atılıyor. İşte bu durumun önemini daha iyi anlamak için bir araştırma bölgesindeki yüzlerce okul öncesi öğretmeniyle derinlemesine bir çalışma yürütüldü. Araştırmacılar öğretmenlerin çalışma alışkanlıkları, kişisel hijyen, sağlıklı beslenme ve işbirliği gibi dört ana başlık altındaki gözlemlerini sistematik olarak analiz etti. Çalışmanın asıl odak noktası ise ailelerin bu alışkanlıkları kazandırmadaki sorumluluğunun çocuğun öğrenme sürecine nasıl yansıdığını belirlemekti. Araştırmanın sonuçları eğitim sistemimizdeki çok önemli bir boşluğa ışık tutuyor. Öğretmenlerin çok büyük bir çoğunluğu çocukların öğrenme başarısını doğrudan etkileyen en kritik faktörün evde kazandırılan çalışma ve çaba gösterme alışkanlığı olduğunu belirtiyor. Ancak asıl çarpıcı bulgu şu ki, öğretmenler ailelerin bu sorumlulukları üstlenmekte giderek daha fazla isteksiz davrandığını rapor ediyor. Yani okullar tek başına bu yükü kaldıramıyor. Elde edilen verilere göre sağlıklı bir beslenme rutinine ve düzenli uyku alışkanlığına sahip olmayan çocukların sınıftaki odaklanma ve bilişsel öğrenme performansları diğer çocuklara göre belirgin şekilde daha düşük. Bu sadece bir gözlem değil, somut bir gerçek. Okul başarısının yolu artık sadece sınıftan geçmiyor. Başarının anahtarı okul ve ailenin kurduğu sağlam ortaklık üzerinden geçiyor. Bilimsel olarak kanıtlandı ki ailesiyle işbirliği içinde olan ve evde yaşına uygun sorumluluklar alan çocukların sadece sosyal becerileri değil, aynı zamanda akademik kavrama yetenekleri de en yüksek skoru alıyor. Demek ki her şey birbiriyle bağlantılı. Kendi yatağını toplayan bir çocuk, matematik problemini çözmek için gereken sorumluluk bilincini de geliştiriyor. Sonuç olarak şunu unutmamalıyız. Eğitim, okul zilinin çalmasıyla başlayıp biten bir süreç değildir. Eğer bir çocuğun başarılı ve mutlu bir yetişkin olmasını gerçekten istiyorsak, önce ona öğrenmeyi öğreten o temel alışkanlıkları evde birlikte inşa etmeliyiz. Çünkü unutmayın, alışkanlıklar geleceğin üzerine kurulduğu en sağlam zemindir. Bu değerli bilgileri daha fazla aileye ulaştırmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.